Fazla çek, çeksin, önemli değil. Tamam, elleme. Sen bir çık oradan.
Rabia sen kayda girdin, sen de kayda girdin.
Sen de çık.
Sizi alalım.
Tamam.
Yaşar abi gel geri.
Bulunan yerel medyalar
Onlar geçince açarız.
Herkes kayıtta mı şimdi?
hesaplarıyla birlikte
Abi benimkine basar mısın?
Ben, ben basacağım ben.
Tamam.
Arkadaşlar tamam mıyız?
Dur abi bir dakika.
Kapıyı da kapatalım o zaman.
Yaşar abi şunu
Hazır.
Tamam ben basarım.
İdris
Bir saniye. Sessizlik.
Sen tamam de basalım.
Tamam deyince basacağız. Ya.
Bir dört beş saniye sonra, tamam mı? dört beş saniye sonra baş.
üç, iki, bir.
Değerli takipçilerimiz, Niğde'de bulunan yerel medyalar ve gazetelerin sosyal medya hesaplarıyla birlikte yürüttüğümüz ortak canlı yayınımıza hoş geldiniz. Niğde Haber Gazetesi, Anadolu Haber Gazetesi, Hamle Gazetesi ve Günaydın Gazetesi'nin sosyal medya hesapları, Niğde Sürmanşet, Niğde T V, Bor Haber, Kanal altmış sekiz, Umut F M, Niğde F M, Bor F M ve D M C Haber'in ortaklığında gerçekleştirdiğimiz Siyaset Aklı programımızın konuğu Yeniden Refah Partisi Niğde Belediye Başkan Adayı İdris Turgut.
Yani.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
İdris Bey, uzun yıllardır siyasetle ilgileniyorsunuz. Niğde aslında sizi tanıyor ama biz bir kez daha hatırlatalım istiyoruz.
Evet.
İdris Turgut kimdir?
Evet. Öncelikle bu kadar yayın kuruluşunun bir araya gelerek böyle bir ortak yayını gerçekleştirdiği için bütün yayıncı kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Ben bin dokuz yüz yetmiş Niğde doğumluyum. Pınarcık Köyü'nde doğdum. Liseyi Niğde İmam Hatip Lisesi'nde bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bitirdim. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden bin dokuz yüz doksan dört yılında mezun oldum. Daha sonra Ankara Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans çalışmamı tamamladım. Hep ticaretle, hep ticaretle uğraştım. Ee, işte hayatımızın bir tarafı öğrencilik, bir taraf ticaret olduğu dönem de oldu. Daha sonra ticari hayata atıldık. Siyasette de çok gençlik yıllarımızda başlayıp hiç kopmadık. Gönüllü siyasetçi olduk. Yeni, e, Yeniden Refah Partisi'ne ben aday aday olarak müracaat etmemiştim. Davet üzerine katıldım. Sayın Genel Başkan'ın ısrarı üzerine görevi kabul ettim. Ciddi bir çalışma yaptık. Kısa süre olmasına rağmen çok iyi bir çalışmayla şu anda karşınızdayız. Bugün burada Niğdeli hemşerilerimize projelerimizi, düşüncelerimizi aktarıp paylaşacağız. Ben ticaretle uğraşıyorum. Batı Asya Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aile şirketlerinden oluşan bir grubumuz var. Ee, Niğde'de uzun süre ticaret yaptım. El Hacı Mahmut Caddesi, Bankalar Caddesi, Paşa Kapı Caddesi, bunlar Eşim eczacı olduğu için Niğde'de eczacılık da yaptık uzun bir süre. Bu süreçte de ben partinin il baş öğretmeniydim. Aynı zamanda Milli Gençlik Vakfı'nın Niğde İl Başkanıydım.
Evet.
Milli Gençlik Vakfı'nın o günkü Refah Partisi ile bir gönül bağı var idi. Bu gönül bağı çerçevesinde e, birlikte bir çalışmanın içerisinde hep bulunduk. Niğde'nin bütün köylerine, kasabalarına kadar, mahallelerine, sokaklarına kadar biliyorum. En azından en az gittiğim köye beş defa gitmişimdir. Ama merkezini çok daha iyi biliyorum. Bizim çocukluk yıllarımızda Niğde'nin nüfusu otuz sekiz bin beş yüzdü.
Evet.
Ee, işte büyüye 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 bu noktaya geldi. İlhanlı Mahallesi'nde, Kırbağları'nda, Hacılar Sokağı'nda çocukluğum geçti. Şehitler Mahallesi'nde büyüdüm. Ee, işte ticaretimizi de aynı bölgelerde yaptık. Bugün ise <laughs> aday olarak karşınızdayım. Birçok sivil toplum kuruluşunda görev aldım. MÜSİAD Ankara Şube Yöneticiliği, elli bir Niğde Spor Kulüp Başkanlığı benim için spor ayrı bir sevda çocukluğumdan beri. yedi yıl elli bir Niğde Spor'da kulüp başkanlığı yaptım. Niğde'de en uzun süre kulüp başkanlığı yapan kişi benim. İkincisi, ben hep kendi öz kaynaklarımla yaptım. Niğde'nin spora sahip çıkılmadığı dönemlerde sporuna sahip çıktık. Futbolda da uzun süre yaptık. Bizim biraz e, neşeli ve e, atmosferi güzel dönemler yaşadık. Biz U E F A sitelerine kadar haber konusu olduk o dönemlerde. Galatasaray'ın kalecisi Hayrettin'e kadar Niğde'ye biz transfer ettik, getirdik. Yabancı sporcular getirdik. Bir farklı bir atmosfer, heyecan yaşadık insanlarla. Daha sonra da bir handbol takımı kurduk. İkincilikte bu handbol takımımız ikincilikte şampiyon oldu aynı sene. Birinci lige çıktı. Hemen ikinci sene birincilikte de şampiyon oldu. Süper Lig'e çıktı. Süper Lig'de Niğde'de Beşiktaş ve Trabzonspor başta olmak üzere Türkiye'nin birçok Süper Lig handbol takımıyla o günkü şartlarda müsabakalar oynadık. Niğde'ye bu zevki, bu heyecanı yaşattık.
Biz bir şey iddiasındaydık. Eğer bir insan bir işi hedef haline getirirse başarır mı? Bir başarı hikayemiz olsun istemiştik. Bu başarı hikayemizi de sonuna kadar getirdik. Süper Lig'e kadar çıkarttık. Ancak o günkü dönemin Niğde yöneticilerinin sahip çıkmaması nedeniyle destek olmaması, hatta bazı sebeplerle engel olmaları sebebiyle spora ara vermek zorunda kaldık. Ee, böylelikle elli bir Niğde Spor'da Niğde Spor tarihindeki yerini almış oldu. Sporun sadece Niğde ile ilgili kısmında değilim. Ben e, Wushu Federasyonu'nun kurucu as başkanıyım Türkiye'de. Aynı zamanda e, Judo Federasyonu'nda kurucu as başkanıyım. Böyle bir spor e, <laughs> camiasının içinde e, diyaloglarımız, etkinliklerimiz ve e, sevdamız var.
Peki. otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yerel seçime gideceğiz.
Evet.
Tüm ülkede olduğu gibi ilimizde de, e, yerel seçimler gerçekleştirilecek.
Evet.
Peki adaylığınız açıklandığından beri, e, çalışmalarınızı aralıksız şekilde sürdürüyorsunuz.
Evet.
Peki bu seçim çalışmalarınız nasıl ilerliyor? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bunu şöyle izah edebilirim. Bizim adaylık en son parti olarak biz açıklandık aday olarak bütün partiler içerisinde.
Evet.
Bize bu teklif geldiği zaman biz üç gün bir araştırma çalışma süresi istemiştik. O süreçte de baktık ki bu iş başarılabilecek noktada Niğde'deki mevcut siyasi atmosferi değerlendirip ben kendim siyaset bilimciyim zaten.
Evet.
İşin hem alaylısı hem mekteplisiyim. Okulunu da okudum ama arazide de kırk yıldır siyasetin içerisindeyim. Niğde'nin dinamiklerini çok iyi biliyorum. Niğde'de e, biliyorsunuz dengeler değişti diye her yerde konuşuluyor. Evet, Niğde'de dengelerin değişebileceğini gördüğümüz için bu siyasete talip olduk ve bunun için de ortaya çıktık. Öncelikle kanaat önderi noktasındaki sivil toplum kuruluşları ve tecrübeli insanlarla ciddi bir çalışma yaptık. Fikir alışverişinde bulunduk. Niğde'ye ne katabiliriz? Hangi kadroyla ortaya çıktığımız zaman bunu başarılabiliriz? Bunların çalışmasını yaptık. Bunun sonucunda çok güzel bir meclis listesiyle birlikte e, talip olduk. Ortaya çıktık. Halkımıza biz de varız dedik. Bu da halkımızda ciddi bir karşılık buldu. Çıktığımız günden beri bizim, inanır mısınız, siyasi grafiğimiz hep her gün artarak devam ediyor. Buna siz de herhalde arazide şahit oluyorsunuz. İnsanlarla kucaklaşıyoruz. İnsanlarla projelerimizi paylaşıyoruz. Ee, güzel bir şekilde ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Ee, çok zevkli gidiyor. Çalışma ekibimiz her geçen gün büyüyor. Çalışma ekibimiz için de zevkli gidiyor.
Az bir süre de kaldı.
Evet, evet. Artık finale doğru geliyoruz.
Evet.
Biz çalışmamızı üç faza ayırmıştık. Birinci fazda ki çalışmamızda meclis sistemimizin hazırlanmasından tutun da E, kendimizin tanıtım noktasında zaten tanıyoruz ama afişler, broşürler, bunun birinci fazını böyle düşünmüştük. İkinci fazında da projelerimizi ortaya koyup onun üzerinde yoğunlaşıp halkımıza bunu sunmayı ön plana tuttuk. Bunu da bu fazla geçti. Şu anda üçüncü fazı çalışıyoruz. Tabii ki ciddi hedeflerimiz var. Üçüncü fazda daha farklı olacak.
Hı hı.
Çünkü biz şu ana kadar Niğde'de aşağı yukarı belki ufak tefek arada dükkanı kapalı olduğu için veya işte o anda müsait olmadığı için istisnalar olabilir. Ama biz çarşı esnafımızdan sanayi esnafımıza kadar istisnasız her yeri gezdik, herkesle görüştük.
Evet.
Bu görüşmelerimizden çok ciddi sonuçlar elde ettik. İnsanların sempatisini gördük, samimiyetini gördük, desteklerini gördük, görmeye de devam ediyoruz. İnanır mısınız, bizim gündüz telefonlarımız susmadığı gibi gece de telefonlarımız susmuyor. Çok ciddi bir teveccüh var. Biz de Niğde'de çok ciddi projeler ortaya koyduk. Eleştirilerimiz de var tabii ki. Biz rakiplerimizi eleştirmeyecek olsaydık, onların doğru yaptığını düşünecek olsaydık biz aday olmazdık zaten. Biz aday olduğumuza göre bir eksiklik gördük, aday olduk. Parmak bastığımız eksiklik noktalarını halkımız ciddi bir şekilde doğru algılıyor ve olumlu dönüş yapıyor. Biz de bu çalışmalarımız doğrultusunda şu anda geldiğimiz nokta, kendimize göre hedeflediğimiz noktanın bir tık daha önündeyiz. Sonuna doğru da bu tempomuz artarak devam edecek ve biz bunu sonuçlandıracağız. Bu seçimi biz kazanacağız. Biz buna yüzde yüz inanıyoruz. Şimdi halkımız bize diyor ki bu oyunu siz bozdunuz, oyunu da siz kuracaksınız. Ne yaparsanız Niğde'de siz yaparsınız. Bunu açık açık insanlar bize söylüyor. Biz de ne yapacağımızın farkındayız. Kendi özel proje, yani e, stratejik olarak içimizde kalmasını gereken, içimizde tutarak stratejimiz, stratejimizi uyguluyoruz. Halkımızla paylaşmamız gerekeni de halkımızla paylaşıyoruz. Bu süreç hızlı bir şekilde devam ediyor. Halkla iletişimimiz çok iyi, ikili ilişkilerimiz çok iyi. Sahada çok güzel bir yarış gidiyor. Bu yarışta da centilmenlik ölçüleri önemli ölçüde sağlanmış durumda. Yani güzel olur, memleketimiz için hayırlısı olur inşallah. Ama sonuçta biz kazanacağız. Biz kazandığımız zaman aslında biz değil, Niğde kazanacak. Bizim düşüncemiz bu.
Evet. Yerel seçimler biraz daha farklı oluyor çünkü e, daha farklı ilerliyor, atmosferi daha farklı ilerliyor.
Tabii. Evet.
Ee, yavaş yavaş böyle biraz daha derine inmek gerekirse projeleriniz var.
Evet. Hay hay, hay hay.
Niğde'ye dokunur projeler.
Evet.
Ee, peki bu projeleri sınıflandırmak gerekirse, sıralamak gerekirse e, bir başlayalım. Nasıl projeleriniz var?
Olur, olur.
Merak edenler için anlatalım.
Memnuniyetle. Biliyorsunuz biz sosyal, sosyal medya hesaplarımızdan projelerimizi ilk paylaşan biziz. Projeci başkan algısı da topluma yerleştiği için bazı diğer arkadaşlarımız bizim projelerimizde e, paylaştıkları oldu. Olsun. Bizim şöyle bir kataloğumuz, şeyimiz var, kitapçığımız. Şimdi bu kitapçığımız yarından itibaren tüm Niğde'nin evlerine, iş yerlerine kadar, en ücra köşelerine kadar ulaşılacak. Biz bu kitapçığın, biz büyük bir kitapçık yapmak istemedik. Öncelikle onu söyleyeyim. Bizim hassasiyetlerimiz var. Biz kendimizi anlatabildiğimiz ölçüde en ekonomik, israfı en az olan bir kampanya yürütme hesabındayız. Biz başkaları gibi koca koca kitaplar yayınlayıp beş yıl sonunda ortada bir hiç olan bir tutumla siyaset yapmak istemiyoruz. Çünkü geçen dönem e, ya paylaşılan kitapçıklarına bakıyoruz. Şu anda karne verecek olsak inanın kocaman bir sıfır. Hiçbiri uygulanmamış durumda. Kes kopyala yapıştırla proje diye sunuluyor. Oysa biz proje, projelerimizin temelini bu kitapçığımızda önemli bir kısmını paylaşmış durumdayız. Dağıttığımız zaman da insanlar bunu görecek. En temel projemiz bizim vizyon projemiz. Ben biliyorsunuz Ankara Çankaya Belediyesi'nde de bir dönem belediye meclis üyeliği yaptım. Türkiye'nin en büyük belediyesi aslında Çankaya Belediyesi. Şu anda ufak tefek nüfus dengeleri değiştiği için sıralamada bir oynama olabilir ama yakın zamana kadar en büyük belediyesi Çankaya Belediyesi'ydi. Şu anda da son verilere bakmadım üç aydır. Bu yine de en büyük belediyesi. iki yüz küsür ülkenin büyükelçinin olduğu bir belediye. Ben burada belediyenin her türlü komisyonda, Plan Bütçe Komisyonu dahil olmak üzere görev yaptım. Ankara'da da belli bir süre belediyecilik yaptığım için Türkiye'nin başkentinde ve yurt dışıyla temaslı olan bir belediyesinde. Bir kere belediye konusunda tecrübem üst düzeyde. İkincisi eğitimim benim zaten Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum. Benim işim eğitimcilik. Bundan önceki Vali Bey, Yılmaz Bey benim üniversiteden sınıf arkadaşımdı. Şu anki İçişleri Bakanı da okul arkadaşımız. Yani biz eğitim yani yönetim camiasının üst düzeyiyle e, aynı eğitimleri almış insanız. Şimdi bizim e, şu kitapçığımızın üzerinden gittiğimiz zaman ben aslında şöyle bir avantajımız da olacak. Yarın bu kitapçıkları dağıttığımız zaman insanlarımız bunu daha kolay algılamış olacak. Şöyle baktığımız zaman bizim bir vizyon projemiz var. Bizim bir vizyonumuz var her şeyden önce. Biz yapacağız edeceğiz de değil, ne yapacağımızı detaylıca ortaya koyarak yola çıkıyoruz. Niğde'nin içerisinden ayrılmış ilçeler var.
Bugün Niğde'yi yarışta geçmiş durumdalar. Niğde'nin çevresindeki illerde Niğde'ye bağlı hiçbir kurum yok ama Niğde çevredeki illerin hepsine bağımlı. Örnek söylüyorum, Devlet Su İşleri'nde Konya'ya bağlı, İdare Mahkemesi'nde Aksaray'a bağlı, Anıtlar Yüksek Kurulu'nda Nevşehir'e bağlı, Karayolları'nda Kayseri'ye bağlı, bazı odalar Adana'ya bağlı. Niğde Kalkınma Ajansı biliyorsunuz Niğde'de değil, Niğde'nin Ahikler Kalkınma Ajansı'nın merkezi de Niğde değil. Niğde'ye bağlı hiçbir il yok çevrede bu sosyal e, çalışmalar içerisinde. Niğde bugüne kadar garip kaldı. Bunu herkes görüyor ve biliyor. Ama burada herkes iğneyi kendisine, çuvaldızı karşısındakine batırması gerekiyor. Maalesef Niğde yöneticilerin ihmallerinin de bunda çok büyük katkısı var. Biraz da beceri yetenek meselesi bu iş. Algılama meselesi. Eğer siz yatırımcı değilseniz yatırımcı anlayamazsınız. Sanayici değilseniz sanayici anlayamazsınız. Ticaret erbabı değilseniz ticareti anlayamazsınız. İnsanları buraya davet edip aynı frekansı tutturamazsınız. Biz bir kere şunu diyoruz. Bu şehir büyümeli mi? Evet büyümeli. Büyüme dinamikleri var mı bu şehrin? Var. Bir kere otobanın Niğde üzerinden geçmiş olması çok büyük bir avantaj. Tren yolunun olması çok büyük bir avantaj. Türkiye'nin tam orta yerinde bir şehir olmamız da çok büyük bir avantaj. Peki bu avantajı neden fırsata çeviremiyoruz? İşte burada yönetim becerileri ortaya çıkıyor. Belediye de bu işin merkezinde bir yönetim. En önemli, en önemli olması gereken noktada belediye var. Onun için bu seçim aslında Niğde'nin sadece bir yerel seçimi değil,